Arkadaşlar gördüğünüz gibi maalesef şakası olmayan sokaklardan sizlere sesleniyor, sizlere görüntüler oluşturmaya çalışıyorken maalesef karşımıza çıkan olaylardan dolayı bizim de psikolojimiz hiç yerinde değil. Bakınız, sokaklarda ölecek olan insanlar var. Sokaklarda yok olacak insanlar var. Sokaklarda suça bulaşacak insanlar var. Sokaklarda ufacık kızlarımıza hayat kadını yapmak iste- isteyen şerefsizler var. Sokaklarda ufacık çocukları uyuşturucuya düşürmek isteyen şerefsizler var. Sokak bir Serengeti düzlüğü gibidir. Çakallar, aslanlar, kaplanlar, sırtlanların olduğu bir dönemeçtir sokak. Sokak insanlara kesinlikle şakayla tahammül edemeyecek kadar sert bir yerdir sokak. Sosyal toplumun güvenliğini tehdit eden unsurların had safhaya çıktığı yer karanlık ve ücra noktalar sokaklardadır arkadaşlar. Tabii ki bu insanlar da aile sahibi olmak isterdi. Tabii bunların da annesi babası belirli bir kademede bunlara sevgi ve merhamet gösterebilirdi. Sokağın içerisindeki insanlar tamamıyla hayatı kadim felsefede yaşamış insanlardır. Ben de sokaklarda yaşadım. Ama gördüğüm kadarıyla maalesef sokaklarda hala ölmekte olan insanlar var. Dayımız altmış küsür yaşında, şu anda geldiği konumu görüyorsunuz. Şimdi bizler size şaka anlatmıyoruz. Bizler size bir şeyleri gerçekten vurgulamaya çalışıyoruz. Artık daha fazla bu insanlar ölmesin. Daha fazla kesinlikle
Şimdi sen misin? Şimdi, şimdi sen.
daha fazla çile çekmesin. Bu dayımız Cideli, Bartın Cideli, ismi neydi dayı?
Hadi.
Talip dayımız. Sizleri seviyorum. Biz iki adet döner, iki adet ayran verdik. Gücümüz, kudretimiz budur. Almanya'dan Kenan abiye Allah peygamber o adamdan razı olsun.
Allah
Bak ta kaç bin kilometre öteden şu adamın karnını doyurdun. Allah senden razı olsun delikanlı adam.
Allah Allah.
Sizi seviyorum. Biz hayatı gerçek manada size gösteren insanız. Bu görüntüler kurgu montaj değildir. Bu adamı ben evinden kaldırıp getirmedim buraya. Bu adam sokaklarda şu gördüğünüz mermerin üzerinde yatıyor. Bakın arkadaşlar. Artık şu sokakta kalan insanlara sahip çıkın. Artık bir yasa tasarısı hazırlansın. Sokak çocukları için rehabilitasyon merkezleri açılsın. Yaşı kaç olursa olsun, cinsiyeti milliyeti ne olursa olsun. İnsan insandır. Hepimiz aynı ırktanız. Burada sokak çocukları yok olmasın daha fazla. Daha fazla bu eziyeti görmesin. Daha fazla çilekeş olmasın. Daha fazla böyle dünyaya küsmesin.
Başbakanı, başbakanımızı söyle başbakanı.
Talip abimiz, Sayın Başbakanımız, Sayın Cumhurbaşkanımıza sesleniyor.
Eh.
Ben şahsın olarak söylüyorum. Bütün siyasilere
Allah Allah
yaklaş kardeşim. Yaklaş. Buyur Talip abi.
Allah versin.
Başbakanımıza, Cumhurbaşkanımıza lütfen rica ediyorum. Rica bulunuyorum. Çoluk çocuğun hakkı için. Geçti mi ya oraya ya? Bir yere yatsın ya. Böyle ne kadar ya? Allah rızası. Allah rızası. Başka bir şey demiyorum ya.
Kafayı yemek üzereyim ya.
Sağ olsun, var olsun. Allah gönlünü versin. Ben şey demiyorum. Ne?
Bizler, ben anlatamadım ki abi. Bizler yanlış şey mi söylüyoruz ya? Ya Allah rızası için şu adamlara artık destek olun be kardeşim.
Abi yok.
Ya artık var ya, psikolojik olarak çok zor durumlar yaşıyoruz. Bak arkadaşlar, İnsanlar bu videoları çekerken bizi yargılıyor.
Aynen. Aynen. Aynen.
Delikanlıysanız gelin, yüreğiniz varsa siz yapın kardeşim.
Aynen ya.
Ya yemin ederim sana ne psikolojim kaldırıyor, ne midem kaldırıyor, ne kalbim kaldırıyor.
Aynen.
Öyle durumlarla biz iç içeyiz. Adamın bütün vücudu çürümüş ya.
Sağ ol.
Adamın bütün vücudu çürümüş arkadaşlar ya.
Sağ ol, sağ ol.
Ya bu kadar saçma bir şey olabilir mi? Burada otururken bile evinizden gelin burada oturun, mideniz bulanıp kusmazsanız adam değilim ya.
Aynen öyle ya. Vallahi ya.
Ben başka hiçbir şey söylemek istemiyorum arkadaşlar. Artık görüntüler size gerekeni söylemiştir.
Abi yok.
Ben daha hiçbir şey söylemek istemiyorum. Almanya'dan da Kenan abiye çok teşekkür ediyorum. Abi elimizden geldiğince uğraşmaya çalışıyoruz ama yani...
İnsan, insanlık yok abi ya. Vallahi insanlık yok. Vallahi yok. Varsa şerefsizdir. İnsanlık yok. İnsanlık yok. Yok, yok. Devlet yok, devlet. Devlet nerede? Devlet insanlığı ki insanı insan olarak görmüyor. Hayra koyuyor. Devlet yok. O kadar. Bitti. <laughs>